Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde dördüncü sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı örnek sorular ve bu soruların çözümleriyle beraber oluyoruz. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız, derslerimizi kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra e, sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz metin sorusu arkadaşlar. Güncel bir konuyla ilgili hazırladık metnimizi ve buna bağlı olarak oluşturduğumuz soruları cevaplayacağız. Şimdi metnimizi bir okuyalım. Koronavirüs. Koronavirüs iki bin on dokuz yılı Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Salgın virüsün Wuhan'daki et ve deniz ürünleri halinden ortaya çıktığı düşünülmektedir. En önemli özelliği virüsün hızlı yayılmasıdır. Virüsün hızla yayılmasıyla çok sayıda virüse yakalanan ve hayatını kaybeden insan oldu. Çin'den sonra hızla dünyaya yayılmaya başladı. Dünya ülkeleri bu salgın virüse karşı tedbirler almaya başladı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre salgının belirtileri ateş, öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı ve nefes almada zorluk. Çin'den sonra en çok can kaybı İtalya'da meydana gelmektedir. Dünya ülkeleri insanlarına karşı öneriler sundu. Ellerin sık sık yıkanması, bulunduğumuz yerlerin havalandırılması, öksürme ve hapşurmada ağzımızın mendille ve dirsek iç kısmıyla kapatılması bunlardan bazıları. Şimdi buna göre sorularımızı cevaplayalım. Aşağıdaki soruları koronavirüs metnine göre cevaplandırınız. A. Koronavirüs ilk hangi yıl ve ayda ortaya çıkmıştır? Metnimizde söyledik zaten arkadaşlar. Ne zaman ortaya çıkmıştı? iki bin on dokuz yılı Aralık ayında ortaya çıkmıştı. Evet, A'daki sorumuzun cevabı iki bin on dokuz yılı Aralık ayı olacak. B'deki soru, koronavirüs ilk olarak hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Hangi ülkeydi? Çin'de ortaya çıkmıştır. Evet, Çin olacak B sorusunun cevabı. Geldik C'deki soruya. Koronavirüs Çin'in hangi şehrinde ortaya çıkmıştır? Hangi şehirdi? Az önce metinde okumuştuk. Wuhan şehrinde ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Diyoruz. C'nin cevabı da Wuhan. D. Koronavirüsün çıktığı mekan olarak nere düşünülmektedir? Mekan olarak arkadaşlar e, Wuhan'daki, Wuhan'daki E, et ve deniz ürünleri hali, yani pazardan ortaya çıktığı düşünülüyor buradaki canlılardan. Geldik E'deki soru. Koronavirüsün en önemli özelliği nedir? En önemli özelliği arkadaşlar çok hızlı yayılıyor olmasıdır diyoruz. Cevap çok hızlı yayılması. F. Koronavirüsün belirtileri nelerdir? Öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı, ateş, nefes darlığı. G. Koronavirüs Çin'den sonra en çok hangi ülkeyi etkilemektedir? İtalya, Çin'den sonra ikinci sırada yer alan İtalya'yı etkiliyor diyoruz. H'deki soru koronavirüse, koronavirüse karşı bazı öneriler nelerdir? Ellerin sık sık yıkanması, bulunduğumuz yerlerin havalandırılması, öksürme ve hapşurmada ağzımızın mendille ve dirsek iç kısmıyla kapatılması diyoruz. Evet, birinci metin sorumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci soru. Aşağıdaki ifadelerden öznel olanın başına Ö, nesnel olanın başına N yazınız. Yağmurlu hava trafik kazasına sebep oldu. Şimdi burada bir yorum katmıyor. Bir trafik kazası olmuş. Yağmurlu hava trafik kazasına sebep oldu. Yani demek ki nedenleri belirtiyor. Bu nesnel arkadaşlar. Kendi görüş ve düşüncesini katmamış. Kitap üç yüz sayfadan oluşmaktadır. Kitap üç yüz sayfadan oluşmaktadır. Bu da nesnel. Kendi görüş ve düşüncesini belirtmiyor. Yazarın bu şiiri benim çok hoşuma gitti. Burada kişinin kendi duygu, düşünce ve görüşünü belirttiği için bu ifade için biz ne diyoruz? Öznel diyoruz. Salgın hastalıklara karşı toplu yaşam alanlarına sınırlamalar getirildi. Şimdi bu var olan bir şeyi, bir haberi veya bir kararı belirttiği için bu da nesnel diyoruz. Baharın gelmesiyle kırlara açıldım ve huzur buldum. Bu kendi duygu, düşünce ve ifadesi arkadaşlar. Yani ne olacak? Öznel olacak. Diğer ifademiz sağlıklı ve düzenli beslenen insan daha huzurlu olur. Bu o kişiye göre değil mi? Belki mutsuz da olabilir. Başka bir sorunu, derdi de vardır. Bu da yine ne diyoruz? Öznel diyoruz. Kedimin hastalanması beni çok üzdü. Bu da öznel arkadaşlar. Çünkü o üzülme, duygu, sevinç değil mi? Bunlar kişisel. Güreş Türklerin atasporudur. Bu nesnel arkadaşlar. Genel bir ifade kullanmış. Kendi duygu, düşünce ve görüşünü katmamış. Trafikte kırmızı ışıkta durmak bir kuraldır. Bu da nesnel arkadaşlar. Kırmızı ışıkta durmamız gerektiği bir kuraldır. Evet, ikinci sorumuza bu şekilde öznel olanlara ö koyduk, nesnel olanlara neye koyduk?
Diğer ifademiz, aşağıdaki cümlelerin özelliğini altlarına yazınız. Hastalıklara karşı, yani hastalıklara dirençli olmak için düzenli besleniyorum. Şimdi burada düzenli besleniyor. Amacı ne? Hastalıklara dirençli olmak, değil mi? Bir amaç sonuç cümlesi. Burada bir amaç sonuç bağlantısı var. Bundan dolayı da birinci cümlenin özelliğine ne diyoruz? Amaç sonuç cümlesi diyoruz. İkinci cümle, çok fazla çalışmadığı için sınavda başarısız oldu. Şimdi sınavda başarısız olmasının nedeni ne? Çok fazla çalışmıyor. Yani neden sonuç cümlesi diyoruz. Diğer cümlemiz, Mart ayı Şubat ayına göre daha sıcak geçiyor. Burada ne var arkadaşlar? Bir karşılaştırma var. Mart ayı ile Şubat ayını karşılaştırıyor. Bundan dolayı da biz bu cümleye ne diyoruz? Karşılaştırma cümlesi adı veriyoruz. Diğer ifadede söylediklerimi yaparsan sana tablet alacağım. Burada söylediklerini yapmasına bir şart koşmuş. Yani koşul koşmuş. Biz de buna ne diyoruz? Koşul, şart cümlesi diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü soru. Deyimlerle ilgili bir soru eşleştirme yapacağız. Aşağıdaki deyimleri açıklamalarla uygun olacak şekilde eşleştiriniz. Bakalım. Acemi çaylak. Bunun açıklaması ne olabilir? Ya da şuradan başlayalım. Toy, tecrübesiz, beceriksiz. Buna işte acemi çaylak denir arkadaşlar. Toy, tecrübesiz, beceriksiz. O zaman birinci ifademize ne gelecek? Bir gelecek. İkiye bakalım. Çok güçlük çıkarmak, zor bir iş gördürmek, çok uğraştırmak. Evet, açık konuşmak değil, can yoldaşı değil, ot yoldurmak. Evet, ot yoldurmanın anlamı budur arkadaşlar. Zora koşmak, yani güçlük çıkarmak, zor bir iş gördürmek, çok uğraştırmak. O zaman ot yoldurmak buraya ne geliyor arkadaşlar? beş gelecek diyoruz. Yalnızlıktan kurtulmak için birlikte yaşanılan kimse. Evet, yalnızlıktan kurtulmak için birlikte yaşadığımız kimseye ne denir arkadaşlar? Tabii ki can yoldaşı denir değil mi? Buraya da ne geliyor? üç gelecek diyoruz. Gerçeği sakınmadan, çekinmeden söylemek. Bu da ne olur? Açık konuşmak olur. Buraya da gelmesi gereken ikinci cümle olacak. Son bir tane kaldı. Parasız, cebinde para tutmasını bilmeyen, o da ne oluyor? Cebi delik oluyor arkadaşlar. Oraya da bu geldi diyoruz. Evet, burada verilen deyimler ve anlamlarına göre eşleştirmesinin cevabı bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şimdi geldik beşinci soru, önemli bir soru. Aşağıdaki yazım yanlışlarına X işareti koyunuz. Bakalım.
Ali'nin kalemi okulda kaldı. Şimdi burada Ali'nin özel isim olduğu için arkadaşlar burada ayırması gerekiyordu. Burada bir yanlış var. Bakalım. Pazardan iki şey aldım. İki şey aldıysan iki nokta koyman gerekirdi. Nokta koymuş. Burada da yanlışlık var arkadaşlar. Yağmurlu hava trafik kazasına neden oldu. Yağmurlu hava trafik kazasına neden oldu nokta. Burada herhangi bir şey yok. Bu doğru. Şöyle artı koyalım. Bu doğru. Babasını kaybedince yalnız kaldı. Evet. Babasını kaybedince yalnız yalnız olacak değil mi? Ya, yalnız, evet. Yalnız, yalnız, yalnız. Bu doğru arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Yalnız olması gerekiyor. Yalnız kaldı. Okulda yapılan sınav az önce sona erdi. Burada e, okulda arkadaşlar bu da ayrı olmaması gerekirdi. Bu da'nın birleşik yazılması gerekiyordu. Bu yanlış oldu. Şehre hızlı tren yapıldı. Tren o şekilde yazılmaz arkadaşlar. Böyle yazılması gerekirdi. Burada da yanlışlık var. Spor yaparak bedenimizi güçlendiririz. Spor yaparak spor yaparak bedenimizi güçlendiririz. Bu ifadede e, yanlışlık var mı? Yok. Bu doğru. Neden bugün parka gelmedin? Neden bugün parka gelmedin? Buraya soru işareti koyması gerekiyordu. Bundan dolayı burada da yanlışlık var arkadaşlar. Evet, diğer ifade yazarın son kitabı çok fazla sattı. Yazarın son kitabı çok fazla sattı. Burada da bir sıkıntı yok. Bu da doğru. Ee, şimdi bakalım. Bahçedeki çiçekler havaların ısınmasıyla rengarenk oldu. Bahçedeki iki doğru. Çiçekler havaların ısınmasıyla rengarenk oldu. Bu da doğru. Burada da bir sıkıntı yok. Telefonun şarjı. Şarjı değildi arkadaşlar. Bu nasıl yazılacak? Şöyle yazılması gerekiyordu. Şarjı olacaktı. Burası da yanlışlık var. Yurdun ahçısı. Ahçı böyle yazılmaz arkadaşlar. Aşçısı olacak. Aşçısı olacaktı. Burada da yanlışlık var. Şimdi şurada bir ifadede. Şimdi arkadaşlar babasını kaybedince yalnız kaldı. Yalnız değil de şöyle yazılması gerekirdi. Bu yalnız, evet şöyle olacak. Yalnız kaldı olacak. Ee, burada bir yanlışlık var. Bu da yanlış diyoruz. Evet, beşinci soru bu şekilde oluyor. Evet, altıncı soru. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yemek içmek bedenin, okumak da beynin gıdasıdır. Okumak beyne canlılık kazandıran en etkili egzersizdir. Sağlam düşünmek, sağlıklı karar vermek, selim bir kalbe sahip olmak için okumalıyız. Neyi, ne zaman, nasıl okuyacağımızı bilmeli, kitapla bağımızı yakın tutmalıyız.
Bakalım. Bedenin gıdasının yemek olduğu doğru. Yukarıda bahsediyor. Yemek, içmek bedenin diyor. Beynin gıdasının okumak olduğu. Okumak da beynin gıdasıdır. Ondan da bahsediliyor. Kitapla bağımızı güçlendirmeliyiz. Ee, evet bu da var. Kitapla bakın bağımızı yakın tutmalıyız diyor. C'de var. Evimizde kitaplık oluşturmamız gerektiği. Yukarıda böyle bir şeyden bahsedilmiyor arkadaşlar. Altıncı sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Geldik yedi. Aşağıdaki sözcüklerin basit, türemiş, birleşik sözcük türüne göre karşısına göre yazınız. E, yani altına yazalım biz. Ekmek diyor. Mesela arkadaşlar gelen bir ek anlam değişikliğine neden oluyorsa bu türemiş oluyor. Olmuyorsa basit oluyor. İki sözcük bir araya gelmişse bu da birleşik oluyor. Şimdi ekmek. Ekmek yani bir anlam değişikliği yok. Burada e, değil mi? Ekmekte bu basit olacak. Evet, burası basit. Şimdi yurt ayrı bir kelime. Taş değil mi? Yurt taş. Gelince ne olmuş? Türemiş, yani yeni bir anlam kazanmış. Biz de ne diyoruz? Türemiş diyoruz bu sözcüğe. Kalem. Evet. Kalem denir nedir arkadaşlar? Kalem bildiğimiz yazı yazılan bir alet. Yani bu da yine nedir? Basit diyoruz. Odun yaktığımız değil mi? Sobaya attığımız odun bu. Odunlukta odunu koyduğumuz yer. Burada yine ne var? Türemişlik var. E, türemiş diyoruz. Baş bir ayrı sözcük. Hekim de ayrı bir sözcük. Bu da ne oldu? Birleşik sözcük oldu arkadaşlar. Burası da ne olacak? Birleşik sözcük diyoruz. Ağaç ayrı bir sözcük. Kakan ayrı bir sözcük. Ağaç kakan değil mi? Yine bu da ne oldu? Birleşik sözcük oldu. İki sözcük yani ne oldu? Birleşti. O zaman ilk sözcüğümüz ekmek basit, yurttaş türemiş, kalem basit, e, odunluk türemiş, başhekim ve ağaç kakan da birleşik sözcük diyoruz. Geldik sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili olarak yanlışlık yapılmıştır? Atatürk, büyük, zaten cümleler büyük harfle başlar. Bunda sıkıntı yok. on dokuz Mayıs tarih belirttiği için arkadaşlar on dokuz Mayıs'ta Samsun'a özel isim olduğu için bu doğru, sıkıntı yok. Hafta sonu Adana'ya, işte yanlışlık burada arkadaşlar. Özel isim Adana büyük harfle başlaması gerekirdi. Bir de ayıracaktı. Yanlışlık B'de. Ömer Bey deneyimli bir iş adamıdır. Ünvan belirten sözcükler bey, hanım değil mi? Bunlar büyük harfle başlar. Doğru. Sude Hanım bir yıllık çalışmanın sonunda merakla beklenen kitabını piyasaya sürdü. Bu da yine doğru. sekizinci sorunun doğru cevabı Bursa diyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik dokuzuncu ve son soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Evdeki eşyaları yıkamacıya verdi. Şimdi arkadaşlar evdeki, buradaki e, evdeki mesela bunu çıkarttığımızda çıkarttık diyelim. Evde eşyaları yıkamacıya verdi. Anlam bozukluğu oluyor. Bu doğru yazılmış. Duydum ki, duydum çıkarttık. Duydum sınav çok zordu. Anlam bozukluğu olmadı. İşte yanlışlık burada arkadaşlar. Duydum ki ayrı yazılması gerekiyordu. Elindeki yine bitişik yazılmış, doğru. Akşamki yine bitişik, doğru. Bunlar da ayrı yazılsa yanlış olurdu. E, dokuzuncu sorunun doğru cevabı da B şıkkı diyoruz. Duydum ki ayrı olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, dördüncü sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı için hazırlamış olduğumuz örnek sorular ve çözümleriyle sizlerle birlikte olduk. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Başka bir derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.